Brookings Enstitüsü'nde düzenlenen toplantıda konuşan Barış ve Demokrasi Partisi eş başkanları Selahattin Demirtaş, Gültan Kışanak ve Demokratik Toplum Kongresi eş başkanı bağımsız Mardin Milletvekili Ahmet Türk, Türkiye'de Kürt sorunu konusunda görüşlerini anlattı. Demokratik sivil bir anayasa hazırlanması çağrısında bulunan Selahattin Demirtaş taleplerini şöyle sıraladı.
Ve biz B D P olarak Türkiye'de yaşayan Kürtlerin ve diğer farklı kesimlerin, diğer azınlık gruplarının, dinsel veya etnik azınlıkların kendini bütün hak ve özgürlükleriyle tümüyle yaşayabilmeleri için demokratik, sivil bir anayasada çözüm öneriyoruz. İkincisi, bütün kültürlerin, bütün farklılıkların anayasal koruma güvencesi altına alınması gerektiğini düşünüyoruz. Türkiye'de sadece tek bir etnik grubun yaşadığını iddia eden anayasa vurgusu yerine bütün farklılıkları garanti altına alan bir e, anayasa öneriyoruz. Üçüncüsü, evrensel standartlarda herkese örgütlenme hakkını savunuyoruz. Kendi kimliğiyle, kendi kültürüyle örgütlenme hakkını savunuyoruz. Kürtler açısından özellikle Kürt kimliği ve Kürdistan ismini de özgürce kullanabileceği şekilde siyasi parti, vakıf, dernek kurma hakkını savunuyoruz. Dördüncüsü de herkesin, bütün grupların yönetime katılma hakkını savunuyoruz ve Türkiye'de özerk yönetim bölgeleri ya da bölgesel özerklikler öneriyoruz.
Konuşmasında bölgesel özerklik çağrısında bulunan B D P eş başkanı Selahattin Demirtaş, Kürt sorununa çözüm önerilerinin iki temele dayandığını söyledi. Demirtaş, şiddet dışı, demokratik, barışçı müzakerelere dayalı yöntemler kullanmak istediklerini ve mevcut devletlerin, ülkelerin sınırları tartışmaya açılmadan sınırların bütünlüğü birliği içinde bir çözüm arayışında olduklarını kaydetti. Oturumu yöneten Brookings Enstitüsü uzmanı Ömer Taşpınar ve katılımcıların bazıları Kürt siyasetçilere uluslararası toplum tarafından terör örgütü olarak kabul edilen P K K ile ilişkileri konusunda sorular yöneltti.
Has been refusing dialogue with your party. And this seems to be a paradox, because if the threat perception is the
P K K ile organik bağları olmadığını anlatan Demirtaş, P K K'yı silahlı halk hareketi olarak gördüklerini söyledi.
Şimdi her şeyden önce e, P K K otuz yıldan daha fazla bir süredir Kürt sorunu ve Kürt halkının hakları için silahlı mücadele yöntemini seçmiş bir örgüttür. Biz P K K'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. Biz bugüne kadar bin dokuz yüz doksandan bu yana kurulmuş hiçbir partimiz e, P K K'yı terör örgütü olarak tanımlamadı. Çünkü halk tarafından da desteklenen ama şiddet yöntemini tercih etmiş bir e, örgüt olarak tanımladık kendisini.
Oturumda konuşan bağımsız Mardin Milletvekili Ahmet Türk de bu bağlamda bir zamanlar Filistin Kurtuluş Örgütü'nün de Hamas'ın da terör örgütü olarak görüldüğünü söyledi ve bu nitelemeyi reddetti. Demirtaş, B D P olarak şiddeti, silahlı mücadeleyi çözüm olarak görmediklerini söyledi.
Dolayısıyla böyle bir ülkenin tek bir merkezden yetkilerin sadece tek bir
P K K'nın bir realite olduğunu, dikkate alınması gerektiğini savunan Demirtaş, P K K'yı bir sorun olarak görmediklerini, Kürt sorununun bir sonucu olarak gördüklerini anlattı.
ülkenin Türkiye'nin ortak resmi dili olan Türkçe dışında ikinci resmi dilleri, ihtiyaca göre başka resmi dilleri de
Washington'daki konuşmasında Kürt sorununa çözüm için hükümetle görüşmeye hazır olduklarını söyleyen B D P eş başkanı Selahattin Demirtaş, Kürt halkının tehdit olarak görülmemesi gerektiğini kaydetti.